AK Parti Onikişubat İlçe Teşkilatı gönülleri çayla ısıttı.
Çay ve simitler 12 Şubat Teşkilatı. Afiyet olsun diyoruz.
AK Parti Onikişubat İlçe Başkanı Mücahit Kara, ilçe teşkilatı ile birlikte başta Onikişubat İlçe Emniyet Müdürlüğü olmak üzere ilçede bulunan 26 uygulama noktasında polisleri ziyaret ederek çay ve simit ikramında bulundu.
Sıcak bir çay ve simit ikramımız var.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ve iyi nöbetler diliyoruz.
Başkan Kara, AK Parti Onikişubat İlçe Teşkilatı olarak ilçede bulunan uygulama noktalarındaki polis ekiplerine ikramlarda bulunduk ifadelerine yer verdi.
12 Şubat ilçemizde bulunan 25-26 kadar noktada emniyet güçlerimiz kontroller yapmaktalar. Onlara bir çay, bir simit ikram ettik. Kolaylıklar diledik. Neticesinde onlar soğukta, yağmurda, yaşta, kışta bizim için, memleketimizin düzeni için, hepimizin sağlığı için bir takım zorluklar yaşıyorlar. Biz de onları bu yaşadıkları zorluğun içerisinde bir nebze olsun yalnız hissetmemelerini, bizim de kendilerinin yanında olduklarını göstermemiz açısından bugün 12 Şubat Teşkilatımızdan, il yönetiminden arkadaşlarımız var, meclis üyesi arkadaşlarımız var. 4-5 ekip bir organize olmak suretiyle bu 25-26 noktaya uğradık, iyi nöbetler diledik. Sağ olsunlar, onlar da çok memnun kaldılar.
Kahramanmaraş'ın dünyaya açılan penceresi Aksu TV'nin yılın yerel televizyonu ödül almaya hak kazanmasına da değinen Başkan Kara, başarılarından dolayı Aksu TV Genel Müdürü Cüneyt Beyit'i tebrik eder, başarılarının devamını dilerim dedi.
Aksu TV'miz yılın yerel televizyonu seçildi. Bu noktada ben başta Genel Müdürümüz Cüneyt Beyit olmak üzere siz değerli çalışan kardeşlerimizi, emeği geçenleri, Yener ailesini tebrik etmek istiyorum. Aksu TV şehrimizin dünyaya açılan kapısı. Diğer şehirlerden, biliyoruz ki Avrupa'dan çok hemşehrimiz bizi, Kahramanmaraş'ı sizin vesilenizle takip ediyor, sizin vesilenizle hasret gideriyor. Bu noktada başarılarınızın devamını diliyorum, tebrik ediyorum.